Sizlerle birlikte Roblox oynuyoruz. Şimdi bu arada istek atabilirsiniz, ben Mahmut on beş. Gerçek adamı göstereceğim şimdi sizlere. Yerim keyifte. Ee, gerçek adamım şu. Göstereyim arkadaşlar. Ay yanlışa basmışım, haberim yok. Bak gerçek adım bin dokuz yüz beş Yagi sıfır sıfır altı arkadaşlar. Gerçek adım, bana istek atabilirsiniz. Şimdi Squid Game oynayacağım ya da Brookhaven'ı sevmiyorum arkadaşlar. B B oyunları olduğu için. Şimdi bak. Bak Key oyun seçeceğiz. Seçelim bakalım. Bu arada gerçek yüzümü göstereceğim sizlere. Şimdi bak. Burada. Bak oynayacağız. Kaybedersem bilmiyorum. Abone olmayı unutmayın. Ah, giriyor. Girdi arkadaşlar. Ay oyun biraz şey oldu. Şimdi Şimdi bak bu Squid Game şeyini sevdim be. Kapı açılsa da girsek ya. Neyse o zamana kadar biz de konuşalım arkadaşlar ya. Ay oyun sesini kısayım arkadaşlar. Çok açmışım biraz. Oo, kostüm var. Şimdi elli saniye sonra hadi. Çok merak etliyim ya. Oynadım da Squid Game. Oha. O ne lan? dört yüz on bir numara iki yüz otuz. iki yüz otuz kimde? Dynamo, Dynamo. Ya da iki yüz yirmi iki. Nerede ya? iki yüz kırk iki sıfır bir yüz elli dört. Şimdi kapıya gidiyoruz arkadaşlar. Çünkü bize çağırdılar. dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Açıldı kapı, açılıyor.
Bir şey oldu lan. dört yüz on bir oldum ya. Abicim sen niye geliyorsun lan? Hadi ya. Beşiktaş oynuyor mular? Katılımcılar Squid Game X'e hoş geldiniz. Seçilen bardak yapımcısı hangi bardağı gerçek ya da sahte olduğunu oyunları seçiliyor. Şimdi kapıya doğru gidiyoruz. Kapı açıldı, kapı açıldı. Basın. Allah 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 Allah. Ya Allah, bismillah. Squid Game'e giriyoruz ha. Bak çok kötüyüm ya. Biz kesin bunlar rastgele. Çipiyor senin o. Öleceğim sandım. Go go go. Senin o. Oha kaç kişi elendi.
Green light. Red light. Green light.
Go çipiyor senin o.
Red light. Green light.
Go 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 çipiyor.
Red light.
Oğlum tam odaydı, ondan sonra geçtim lan, oha.
Green light.
Nasıl çıkıyoruz?
Red light.
Bebe rahatsız etmeyin, uzağa çıktım.
Red light.
Ah.
Green light.
Bebek kafalı.
Red light.
Aga bunlar bebek değil mi?
Green light.
Bir bana nasıl çık?
Red light.
Oha da. Dur ben geçsem ondan sonra eğlenmek geçemiyorum. dört yüz elli altı diyor. Please.
Oha para geliyor lan. Para gelsin paracıklar. Gözleme beş kıcıklar. Öldüren kişiler. Aa ben neyim lan? Ben ne oldum lan? Ah şu ölmüş, bu ölmüş. Bak ben ölmüşüm yani. Yok ölmemişim. O kapı açılmış. Bas gaza, bas gaza, bas gaza. Şimdi Bibi. Ah. En çok buna geldiler lan. Kemal, Kemal, Kemal'a geldi. Kemal, Kemal. En çok bunda var. Gitmeyin lan oraya. Bunu mu yapacağız ya? Ay. Kırılacak. Aa! Dikkatli olmalıyım. Yoksa Squid Game'den giderim. Lan! Benimki kırılıyor. Allah'ım. Gidiyorum. Beni vuracaklar. Ben kaçıyorum. Beni vuracaklar. Kaçacağım. Ama biri mezara gitmiş. Ölmeden koydular beni mezara. Öf. Başka oyuna girelim bakalım ya. Şimdi olaylar. Kapılar açılıyor, nasıl boş versin ya. Can sıktı.
Şimdi şimdi halları havaya boş vermesin diyor. Havaya havalı. Havuç kafalı okulda benim bir de. Düğme bulmaca oynuyoruz arkadaşlar. Çok acıktım ya, okuldan geldim. Çok acıktım. Bak burada çok takıldım yer yok. Arkamızdaki düğmeye tıklayabiliyoruz. Ay tıklayamıyoruz. Ben mi körüm ben? Kesin burada düğme yok da. Bulursanız ben nerede? Ya hiçbir yerde yok ya. Burayı nasıl geçtiler? Anlatırsanız bana. Yok. Kesin aşağıda diyor, aşağıda diyor. Bir yerden de şüphelenmiyorum ya. Çok şey. Eyvah. Canlı yayın açacağım. Ama belki açmayabilirim. Bakarsan isimlerse yazarsınız. Ben açacağım şimdi bu video bittikten sonra. Şunu bitireyim, açarım belki belki ama ama size bakın yani. Geçeyim ya Lord Kaplan'ı. Mıstır Beast'i geçemem de. Lord Kaplan beş yüz yedi abonesi var. Onu geçmeye çalışıyorum. Şu an bir abonem var. Daha yeni başladım ya. Dün başladım videolara. O yüzden. Bak vurursanız söyleyin ya. Ben bulamıyorum. Arkadaşlar siz gördünüz mü ya? Ben göremedim. Neyse videoyu kapatıyorum. Canlı yayına geliyorum. Bay bay.